WhatsApp Brolar bugünkü yayınımıza Ünal'ın ilk ve tek oğlu. Yiğit Bro. Alkışlamayın lan! Paşabahçe Spor Kulübü'nün başkanı. Aynı zamanda yönetim kurulu üyesi. Ben penaltı olursa kimseye vermem ha.
Ben atacağım.
Oğlum bunlara on beş biz var ya lan ben gelseydim bu maça ben, ben atardım lan şimdi yine beş tane gol zaten.
Bravo Cem abi.
Boşmuş da lan orada. Bak nereye gidiyor? Ama yine içeri gidiyor ama.
Yok lan yok, yüzünü kızı kızı yakın şey yok kesiyor.
Abi ben anlamadım.
Şey çok kötü ya.
Sen ne yapıyorsun gene? Baksana şey, sanki yan hakem ya. Yan hakem gibi takılıyor maçta. <laughs> Adam forvet diye aldık.
If you ain't got no poople snoops. The poople snoops is the fucking the balloon chicken line.
Kenardan biri dedi ki dünkü turnuvada bu kaleci oynadı dedi.
Bunu sorarız abi.
Şimdi olursa üstü kulüpten var mı size? Oynayın mı maçı?
Evet.
Çünkü öyle bir sıkıntı var çünkü kaleci hakkınız var ama turnuvada oynayan kaleci oynayamaz.
Ben mi denetleyeceğim onu?
Herhangi bir sıkıntı.
Arkadaş bunu denetlemek için kağıt almadılar mı?
Çekerim dedim, adam haklı gitti. Bu da hiçbir şey söylemiyor. Öyle duruyor.
Nasıl?
Yol versene sana hareketi.
Niye yirmi dört dakika?
Alexander Sağ.
Kardeşim. Bu ne ya?